Selamlar. Bu videoda size neden dijital detoks yapmanız gerektiğinden ve dijital detoks yaparken size faydası dokunabilecek 5 önemli yöntemden bahsedeceğim. Teknolojinin gelişimi ve modern şehir hayatı teknolojik cihazları da hayatımızın ayrılması neredeyse imkansız bir parçası haline getirdi. Şehirde A noktasından B noktasına giderken, gideceğimiz restoranı seçerken, kısacası hayatımızdaki neredeyse bütün seçimlerde teknolojik cihazlara başvuruyoruz. İnternetin hayatımızı kolaylaştıran ve verimi arttıran, kaybolmak veya güvenlik riski altında bulunmak gibi durumlarda bize yardımcı olan yönünü görmezden gelemeyiz. Tam da bu sebeple dijital detoksu teknolojik cihazları tümüyle hayatımızdan çıkartmak olarak algılamamamız gerekiyor. Çünkü teknolojik cihazlarda sınırsız bilgi var ve bizim bu bilgilerden mahrum kalmamamız gerekiyor. Fakat tam da bahsettiğim gibi internette yalan doğru gerçekten de sınırsız bilgi var ve bu kimi noktalarda bize çöplük görüntüsü verebiliyor. Özellikle sosyal medyanın hayatımıza girmesiyle her gün içerik bombardımanına uğruyoruz. Eğer irademize hakim olamaz ve internet kullanımımıza sınır getiremezsek bu sonsuz içerik yığını bizi olumsuz etkilemeye başlar ve verimsiz, dengesiz bir insana dönüşürüz. Sizin de farkında olmadan 15-20 dakikadır sosyal medyada vakit geçirdiğinizi fark ettiğiniz ve işin ilginç yanı bu eylemi istemsiz olarak geçirdiğinizi anladığınız oluyor mu? 24 saatin kitap okumak, film izlemek, gezmek, kendinizi geliştirmek için yetmediğini mi düşünüyorsunuz? Öyleyse sizin ihtiyacınız olan şey de dijital detoksu hayatınıza dahil etmek olabilir. Peki dijital detoks nedir? Dijital detoks kısaca akıllı telefon, bilgisayar ve televizyon gibi teknolojik cihazların kullanımına kişinin belirli bir süreliğine ara vermesi demek. Teknolojinin tümüyle kullanımını bırakmamız pek mümkün ve mantıklı olmadığından üretkenliğimizi ve farkındalığımızı arttırmak için ara ara dijital detoks yapmalıyız. Dijital detoks, stres seviyenizin ve sürekli teknolojik kullanımına bağlı olarak ortaya çıkabilecek fiziksel etkilerin azalmasını sağlar. Öncelikle her kişinin kendisi için doğru olanı en iyi bileceğini düşünüyorum. Vereceğim tavsiyeleri dinlemeden önce sakin bir anınızda çalışma masanıza oturun ve samimi bir şekilde teknolojik cihazlarla olan ilişkinizi sorgulayın. Bu ilişki size fayda mı yoksa zarar mı getiriyor? Faydaları nasıl artırıp zararları nasıl minimize edebilirsiniz? Bu ve bunun gibi sorular hakkında beyin fırtınası yapmanız gerçekten çok önemli. Unutmayın, farkındalık değişimin birinci kuralıdır. Farkında olmazsanız önlem alamazsınız. Birinci kural: teknoloji kullanımını sınırla.
Kaç saat teknolojik cihazlarda vakit geçireceğini hesaplamak ve buraya odaklanmak yerine ne kadar süre teknolojik cihazlardan ayrı vakit geçireceğine odaklanmalısın ve bunun hesabını yapmalısın. Örneğin ben her gün sabah 1, akşam 2 saat teknolojik cihazlardan uzak kalmayı hedefliyorum diyebilirsin. Aslında yemek yerken telefonunu eline almamak ve yemeğine, lokmalarına odaklanmak bile dijital detoks sayılıyor. Dijital detokstan radikal bir şekilde teknolojiyi reddetmeyi anlamak zorunda değiliz. İkinci kural. Teknolojiyi hep bir amaç için kullan. Telefonu eline almak istediğinde kendine neden almak istediğini sor. Eğer stres altında olduğun için ve istemsiz olarak alıyorsan telefonu aldığın yere geri bırak. Biliyorum çok zor fakat hayatı hakkıyla yaşamak istiyorsak irademizi güçlendirmek zorundayız. Üçüncü kural. Teknolojik cihazlarla arana fiziksel mesafe koy. Vücudun istemsiz şekilde gerçekleştirdiği hareketlerin önüne geçmek gerçekten çok zor. Telefonu elinden bırakmakta zorlanıyorsan cihazı başka bir odaya koyup odaklanmak istediğin aktiviteyi gerçekleştirebilirsin. Unutma, bağımlılıklarla arana ne kadar zihinsel ve fiziksel mesafe koyabilirsen üstesinden gelme ihtimalin de bir o kadar artar. Dördüncü kural. Basılı medyayı daha çok takip et. Hepimiz haklı gerekçelerle haberleri bağımsız medyadan takip etmeye başladık. Dergilerimizi, hatta kitaplarımızı bile telefon veya tabletimizden okuyoruz. Fakat ara sıra da olsa basılı gazete almaya, kitabın kokusunu içimize çekerek kitaplarla daha çok baş başa vakit geçirmeye özen göstermeliyiz. Beşinci madde. Telefonunuzun uygulama ve özelliklerinden faydalanın. Teknoloji bağımlılığı çok ciddi bir noktaya ulaştığı için teknoloji şirketleri kullanımınızı takip etmeniz ve sınırlamanız için birçok yöntem sunuyor. Telefonunuzun kendi hizmetlerinin dışında Google Play ve Apple Store'a girerek de üretkenliğinizi artıracak ve dijital detoks yapmanıza yardımcı olacak pek çok uygulamadan faydalanabilirsiniz. Benim en çok kullandığım uygulama olan Forest'tan kısaca bahsedeyim. Kitap okumak gibi odaklanmanız ve belirli bir süre ayırmanız gereken etkinliklerde eliniz telefona gidiyorsa Forest tam da size göre. Uygulama içinde kendi seçeceğiniz sürede derin odaklanma modunu açmanız durumunda istisna olarak seçtiğiniz bütün uygulamaların kullanımını engelliyor. Eğer derin odaklanma süreniz bitmeden başka bir uygulama açarsanız Forest uygulamaya girmenize izin vermiyor. Oturumu bitmeden sonlandırırsanız da ağacınız çürüyor ve ormanda kurak bir ağaç yer alıyor.
Ayrıca uygulamada rengarenk ağaçlarla kendi ormanınızı oluşturmak oldukça motivasyonu artırıyor ve dijital detoksu eğlenceli hale getiriyor. Plant Together özelliğiyle arkadaşlarınızla birlikte oturumlar başlatabilirsiniz. İçinizden birisi oturum bitmeden başka bir uygulama kullanmak için oturumdan çıkarsa ağacınız ölüyor. Motivasyonunuzu artıracak Forest gibi uygulamalar kullanmak, telefon bağımlılığınızı arkadaşlarınızla ya da kendi başınıza eğlenerek yenmenizi sağlayacaktır. Yöntemleri tekrar edeyim. Telefon kullanımınızı sınırlayın. Telefonu elinize almadan önce neden elinize aldığınızı kendinize sorun ve makul bir sebep bulamıyorsanız geri yerine bırakın. Telefonu veya bilgisayarı başka bir odaya koyarak aranıza fiziksel mesafeler koyun ve istemsiz kullanımları engelleyin. Kitap, dergi ve gazete gibi basılı materyalleri kullanmaya çalışın. Ve son olarak da dijital detoks yapmak ve teknolojik kullanımınızı sınırlamak için telefonunuzdaki uygulamalardan faydalanın. Telefonda ne kadar süre vakit geçireceğinize değil, ne kadar süre dijital detoks yapacağınıza ve detoksunuz esnasında neler yapacağınıza odaklanın. Örneğin kitap mı okuyacaksın, dil mi öğreneceksin? Ne yapacağınızı belirleyin ve buna odaklanın. Unutmayın, dijital detoks yaparak teknolojik kullanımınız hakkında farkındalık kazanmak ve bilinçli tüketici olmak sizin stresinizi azaltıp zihinsel sağlığınızı geliştirebilir. Dijital detoks yaptığınızda uyku kalitenizin ciddi şekilde arttığını da gözlemleyebileceksiniz. Bu konu hakkında yapacağım daha detaylı araştırmalarla kendi kişisel tecrübelerimi de aktardığım yeni videolar çekeceğim. Peki sizin teknoloji kullanımınız nasıl? Teknolojiye bağımlı mısınız yoksa bilinçli ve farkında mı? Eğer sizin de dijital detoks tecrübeniz olduysa bunu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu videoyu izlediğin için çok teşekkür ederim. Gelecekte kendimi çok daha geliştirerek size harika içerikler sunmak istiyorum. Bu sebeple bu videoyu beğenip kanala abone olmayı, video bildirimlerini açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Odakta kalın.